Merhaba Ergin Bey.
Merhaba Sümeyye Hanım, nasılsınız?
Teşekkürler. Bugün biliyorsun Genco Erkal'ın mahkemesi vardı. Mahkeme çıkışında dedi ki 6 yılda Cumhurbaşkanı'na hakaretten 38 bin dava açılmış.
Evet.
Bu herhalde bir dünya rekoru. Evet efendimci bir toplum isteniyor. Soru sorulmasın, eleştiri yapılmasın, iktidara koşulsuz biat edilsin. İnsanlar hapse atılmaktan korkup sussunlar. Bu mudur amaçlanan demiş. Bu konu benim de ilgimi çekti biliyorsun. 22'sinde benim de mahkemem vardı Cumhurbaşkanı'na hakaretten.
Evet.
3 tane tweetim hakaret olarak değerlendirilmişti. Sen bu konuda neler söylemek istersin?
Peki ben şunu sorayım. Burada Genco Erkal'ı suçladıkları şeyler neler? Attığı tweetlerin içeriği, özü. Gerçekten de Cumhurbaşkanı'na küfür ve hakaret mi var?
Mesela birincisi Ayder Yaylası'nda yapılaşmayı, ikincisi Cumhurbaşkanlığı yönetim şeklini eleştirdiği, üçüncüsü Cumhurbaşkanı'nın diplomasını sorduğu için yargılanıyor ve 4 yıldan fazla hapis isteniyor. Demokrasilerde böyle bir şey mümkün müdür? Bu da şaka değil, gerçek. Tekrar söylüyorum, Ayder Yaylası'nda yapılaşma, Cumhurbaşkanlığı yönetim şekli, Cumhurbaşkanı'nın diplomasını sormak.
Evet. Tabii şimdi bunu eleştirirken de yeni bir dava, 38.001. davanın
Adayısınız.
sanıklarından birisi olmak istemem, işin gerçeği. Tabii burada eleştiri ve eleştirinin sınırı önemli ve eleştiri yapılan kurum.
Peki Genco Erkal sence sınırları aşacak biri midir?
Kesinlikle Genco Erkal sınırları aşacak birisi değildir. İnsanların duruşu itibariyle, olaylara ve hayata yaklaşımları itibariyle bunları da kendi paylaşımlarından ve yaşamlarından görebiliyoruz. Kendisi sanatçı kimliğiyle etik değerlere bağlı olan saygın bir insan, toplumda da kabul görmüş, yaptığı işler itibariyle de beğenilen, desteklenen bir insandır.
Evet.
Burada şuna bakmak gerekiyor. Temsil makamında olan insanların şeffaflık ve hesap verebilirliği.
Evet.
Bizim vergilerimizle maaşı ödenen, bize hizmet eden ve bizim için topluma yön veren insanların da bu konuda şeffaf ve hesap verebilir olması gerekiyor. Örneğin bana deseler ki senin diploman yok deseler çıkarır gösteririm diplomamı. Bu bir şeffaflık göstergesidir.
Peki göstermeme hakkın var mı?
Şimdi tabii ki göstermeme hakkım vardır. Bu özel hayatın gizliliğini de bir yerde kapsıyor ama özel hayatın gizliliğinin de bir sınırı vardır.
Mesela nerede biter? Size nerede sorabilirler diplomanızı?
Diplomamı benim şurada sorarlar. Bir işe gireceksem diplomamı sorarlar. Milletvekili adayı olacaksam diplomamı örneğin sorarlar. Ya da Cumhurbaşkanlığı seçilmek için anayasal olarak şartlardan bir tanesi yüksek üniversite mezunu olmak ise burada tabii ki ilgili kurum Yüksek Seçim Kurulu'ysa benim diplomamı sorar. Ben sana çok basit bir örnek vereyim. Sivas'ta biz 2018'de dükkan açtığımızda biliyorsun bir fotoğrafçı bizi gidiyor zabıtaya şikayet ediyor.
Evet.
Ve diyor ki onların ruhsatları yoktur, onlar dükkan açamazlar, neden müsaade ettiniz?
Evet.
Ve orada zabıta müdürü şunu yapıyor, hemen dosyayı çıkarıyor, açıyor ve diyor ki bak bu adam fotoğrafçılık bitirmiş, fotoğrafçılık mezunu, bu da iş yeri açma ruhsatı.
Usta öğreticilik belgesi var.
Bu da usta öğreticilik belgesi ve diğer sicil kayıtları, evrakları diyor. Ve hatta şunu söylüyor, diyor ki Sivas'ta bana Fotoğrafçılık mezunu olup fotoğraf dükkanı açan bir kişi gösterin diyor. Şimdi bu direkt muhataba verilen bir cevaptır. Bu noktada da Cumhurbaşkanı'nın diplomasıyla alakalı bir şaibe varsa bunun da yine giderilmesi gerekiyor. Bu bir Cumhurbaşkanı'na hakaret değildir. Toplumun bu konudaki beklentilerini karşılamadır. Buna da cevap verecek olan ya Cumhurbaşkanı'nın kendisidir ya da Yüksek Seçim Kurulu'dur ya da ilgili kurul ya da kurullardır.
Evet.
Bunu toplumsal ve siyasal bir malzeme haline getirmeye gerek yok. Çünkü çok kolay bir şekilde açıklanabilecek ve kanıtlanabilecek bir şeydir.
Peki Ayder Yaylası da yapılaşmayı eleştirmiş. Şimdi Ayder Yaylası halkın mı, devletin mi, hükümetin mi? Ayder Yaylası sence nerenin? Sana göre nerenin?
Şimdi burada şöyle bir karmaşa var. Birincisi kişilerin şahsi mülkleri vardır. İkincisi de kamunun malları vardır.
Ayder Yaylası kimindir?
Şimdi benim şahsi malımı birisi eleştirdiği zaman kardeşim sana ne derim? Yani benim tapulu malım, bu da kanunlarla koruma altına alınmıştır.
Evet.
İkincisi kamuya ait yerlerdir. Kamuya ait yer Ayder Yaylası. Ben daha önceden de gittim oraya. Tabii şu anki halinde değildi. Her taraf yemyeşildi ve çok güzel bir manzarası vardı. O kartpostallardaki manzara.
Evet.
Şimdi burası yapılaşmaya açılıyorsa doğal ve tabiat varlıkları olduğu için insanların bunu sorgulamaya ve eleştirmeye hakkı vardır.
Evet.
Ondan dolayı da bu ne Cumhurbaşkanı'nın şahsına yönelik bir hakarettir ne de devlet kurumlarını küçültmek ya da aşağılamaya yönelik bir harekettir. Bizler kamuyu temsil eden insanlarız. Kamu biziz ve Ayder Yaylası'ndan tutun Antalya'daki park bahçelere, sahile kadar bunların hepsi Türkiye Cumhuriyeti sınırları içerisinde yaşayan ya da Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olan herkesin hakkıdır.
Herkes.
Çünkü bizim vergilerimizle oranın bakımı yapılıyor, insanlara hizmet sunuluyor. Ondan dolayı da bunun sorgulamasını yapmak yine bizlere aittir.
Sadece bizim midir peki? Genco Erkal'la ilgili de konulara değinmiş olduk.
Evet.
Teşekkür ediyoruz Ergin Bey. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Bakalım bu sefer neleri eleştireceğiz, neleri konuşacağız.
Ben teşekkür ederim. İnşallah yeni bir dava konusuna sebep olmaz. Ama dediğimiz gibi yani bizim burada niyetimiz kurumları, şahısları hedef almak değil, toplumun faydasına olan, toplumsal kamu yararına faydalı olan açıklamalar yapmak. Bundan dolayı da yönetici ve idarecilerin de bu ayrımı iyi gözetmesi gerekiyor.
Evet. Teşekkür ediyoruz Ergin.
Görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın sevgili dostlar.
Evet, sizi bu güzel manzara eşliğinde ezanı dinlemeye bırakıyoruz arkadaşlar.
<laughs> Görüşürüz.
Bu sırada biz toplanalım.
Eylem var herhalde. Polisler o tarafa bir yere gidiyor.